Hepinize merhaba dostlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere haftalık olarak dört gigabayt internet nasıl kazanabilirsiniz sonra göstereceğim dostlar. Canlar, sizlere göstereceğim. Kampanya çok iyi bir kampanya. Sizlerden ricam dostlarım, videoyu sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaçlı dostlarım, videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi hızlı bir şekilde size kampanya göstereceğim. Şimdi dostlarım, öncelikle ne yapıyorsunuz? Direkt yanımda uygulaması ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım direkt Tobi'ye basıyorsunuz ve açılmasını bekliyorsunuz. Asla kapatmıyorsunuz dostlarım burayı. Şimdi bekleyelim açılmasını dostlar. Canlar, zaten yapacağımız işlem çok basit. Şöyle bekleyelim. Canlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi açıldı, şu anda ekranımız geldi. Ne yapacağız? Direkt mesaj gönder butonuna basacağız hemen alt kısımdan. Şöyle basalım. Canlara mesaj gönder kısmına basacağız. Direkt dostlarım yaz internet fırsatları yazıp yolluyorsunuz. Şöyle yazıp yollayalım. Yaz internet fırsatları diye yazıp yollayacağız dostlar. Şimdi canlar bunu yolladık ve bekliyoruz, asla kapatmıyoruz. Şimdi zaten bizlere kampanyalar falan sunacak. Şöyle bekleyelim. Gelen butondan dostlarım direkt evet butonuna tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şöyle bekleyelim canlar. Zaten şu anda bizlere Vodafone hazırladığı kampanyalardan falan bahsediyor. Dostlarım alttan ya butonlar çıktı, asla basmıyoruz. Ne yapacağız direkt dostlarım? Mesaj gönder butonuna basacağız. Tekrardan bir mesaj yazıp yollayacağız. Direkt dostlarım ne yapacaksınız? İnternet yazıp yollayacaksınız. Şöyle bekleyelim. Şimdi dostlarım zaten buradaki işlemler bitecek. Bekliyoruz, asla kapatmıyoruz burayı. Şimdi zaten bizlere paketler falan sunacak dostlarım. Asla dokunmuyoruz onlara. Bu kampanyanın bir detayı dostlar, asla bunu hiç bir şey yapmıyorsunuz. Paketler geldikten sonra dostlarım hayır butonuna basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şöyle bekleyelim canlar. Şimdi dostlarım ne yapacağız? Direkt mesaj gönder kısmına tekrardan basacağız dostlarım ve Freezone yazıp yollayacağız. Şöyle Freezone yazıp yollayalım dostlar. Evet, şöyle Freezone yazıp yollayalım dostlar ve bekleyelim. Dostlar bu işlemi yaptıktan sonra zaten direkt kampanya dahil oluruz. Yani Freezone'un bir kampanyası dostlarım bu. Buradan direkt dostlarım dört gigabayt internet kazanabiliyorsunuz. Yani sizlere sekiz gigabayt da verebilir. Şöyle bekleyelim, zaten şu anda Freezone hakkında bizlere bilgi veriyor. Burayı kapatmıyorsunuz dostlarım. Kapatırsanız tekrardan gidip yani baştan e, yaptığımız adımları tekrar yapmanız gerekiyor. Asla burayı kapatmıyorsunuz ve bekliyorsunuz dostlarım. Bitecektir zaten şimdi. Buradan dostlarım otuz gigabayt falan da veriyor. Şimdi ne yapacağız dostlarım? Direkt e, buradan evet butonuna basmayacağız. Direkt ne yapacağız? İnternet bağlantı kontrol yazıp yollayacağız. Bunu yazıp yolladıktan sonra dostlarım ne olacak? Zaten direkt bizim attığımız falan kontrol edecekler. Yani talep kaydımız var mı yok mu? Yani işlemimiz onaylanacak mı onaylanmayacak mı diye bizlere bilgi verecek dostlar. Şimdi canlar ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz. Buraya da kapatmıyorsunuz dediğim gibi. Şu anda görmüş olduğunuz yeşil yandı tüm butonlar. E, son bir buton kaldı dostlar. O da yeşil yanarsa eğer olacaktır. Evet, şu an dostlar tüm butonlar yeşil yandı. Yani bu ne demek oluyor? İşlemimiz olmuştur demek. Bu işlem bittikten sonra dostlarım ne yapıyorsunuz? Direkt S M S'ler kısmına geliyorsunuz. yirmi kırk sekize dostlarım mesaj gönderip internetinizi alıyorsunuz. Şimdi dostlarım ne yapacağız? Direkt yaz internet fırsatları yazıp yollayacağız tekrardan. Şimdi yazalım ve yollayalım. Şimdi canlar ben yazdım ve yolladım, bekliyorum. E zaten S M S'iniz hemen hızlı şekilde gelecektir. Şu anda mesajım geldi dostlarım. Değerli müşterimiz on beş gigabayt yaz internet fırsat kampanyamız üzerinden haftalık on gigabayt internet kazandınız diyor. Yani on beş gigabayt yerine dostlarım bize on gigabayt internet vermiş. Canlar bana bu kampanyadan on gigabayt hediye internet verdi. Yani on beş gigabayt yerine on gigabayt verdi. Demek ki ben burada bir şey yanlış yapmışım. Ondan dolayı sizler de iyice izleyin dostlarım. Yani sizlere direkt yirmi de verebilir, yirmi beş de verebilir, bilginiz olsun. Yani doğru yaptığın zaman dostlarım her türlü internet alabiliyorsunuz daha fazla bir şekilde. Evet canlar, bu videomuz buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.